Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İlk Twitter Space şeyimle <laughs> karşınızdayım. Ses verebiliyor muyum? Bu platformu nasıl kullanacağım hiçbir fikrim yok. Birileri yapıyordu, kıskandım, ben de yapmak istedim sadece. Mesela şu an şu kardeşimize nasıl? Taha Genç, hoş geldin. Hop. Yanlışlıkla şeyi, şeyi bitiriyordum. Space settings. Who can speak? Everyone. Okay. Taha, sen konuşabiliyor musun şu an kardeşim? Bir şey söyle bakayım. Konuşamıyorsun değil mi?
Hoş bulduk. Benim sesim geliyor mu?
Alo. Evet, geliyor.
Normalde dinlemeye geldim de tek olunca yalnız hissetme dedi.
Evet. Eyvallah, çok sağ ol. <laughs> Çok sağ ol. Öyle kendi başıma takılayım dedim bugün. Birileri kayıt alıyordu. Hatun yemeği yaparken vakit geçecekmiş on beş yirmi dakika, biliyor musun? Boş boş <laughs> şey scroll kaydırmaktansa, Twitter'da, YouTube'da video kaydırmaktansa burada muhabbet edeyim dedim.
İyi yaptım. Ben de uyumadan önce bir bak bakınıyordum.
İyi yaptın. Bugün önemli bir konuyu konuşalım istiyorum Talha. O konu da şu. Her ilişki bir gün biter. Bu çok, bu çok pesimist bir laf gibi geliyor değil mi?
Doğru.
Ya öyle aşkın amına koyayım o zaman diye düşündürtüyor. Her ilişki bir gün bitecekse ben niye o zaman bir ilişkiye başlıyorum ki diye isyan edirtiyor adama. Sende de benzer bir his uyandırıyor mu?
Yani hayat bitecek o zaman yaşamayalım mı dememiz lazım.
Değil mi? Değil mi? Evet, sen biraz daha bu konuda olgunca yaklaşabilen insanlardansın ama çoğumuz öyle değiliz. Çoğumuz öyle değiliz. Çoğumuz sonsuza kadar sürecek o ilişkiyi arıyoruz. Hayatımızın anlamını bir ilişkiye şartlandırıyoruz ve o ilişki olmadan mutlu olamayacağımıza, olabileceğimize inanmak istemiyoruz. Böyle bir gerçek var.
Evet, çevremde de böyle insanlar var ya maalesef.
Yani kesinlikle olduğuna eminim ve bu insanların büyük bir çoğunluğu oluşturduğuna da eminim.
Evet, arkadaş çevremde de var ya, okulda vesaire.
Evet, her yerde, her yerde. Çünkü bir pandemi. Yani zaten bizim kırmızı hapta Matrix dediğimiz şey de bu. Yani bildiğim Matrix olarak tanımladığımız şey bu.
Sen yaşça büyüksün benden abi değil mi?
İnsanların <laughs> diyebilirsin kardeşim, sıkıntı yok. Kaç yaşındasın?
Ben gencim daha ya, yirmi üç.
yirmi üç yaşındasın. Tamam, çok bir yaş farkımız yokmuş ya.
Aynen.
Ben yirmi altı yaşındayım.
Ha iyi, iyi, çok büyük değilmişsin.
<laughs> Aynen, insanlar bana baktıkları zaman beni otuz yaşında zannediyorlar.
Sakal falan görünce evet, sakaldan bayağı şey gibi gösteriyorsun.
Evet. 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 Ama otuz yaşında hala böyle sıskı olursam muhtemelen yani çok büyük hayal kırıklığına uğrarım. Hani o kadar yıl boyunca hiç mi bir sikim başaramadın diye kendime kızardım yani. <laughs>
Başla ya spora şimdiden.
Ya gidiyorum zaten ya. Gidiyorum ama yani e, çok yavaş ilerliyor gelişimim. Ve bulk dönemindeyim, full göbeğe vuruyor. Yani şişko oldum.
Vallahi yardımcı olmaya çalışırım ben.
<laughs> Gerçekten.
Bayağı bir uzun yıllardır spor geçmişim var.
Çok iyi.
Yardımcı olmaya çalışırım özelden vesaire.
Ee, Okey. Ee, natty misin yoksa e, natural mı?
Evet ya, hiç daha şırınga hiç vurmadım yani.
Natty ile natty natural demek değil mi?
Aynen.
Okey.
Sadece supplement işte, toz falan.
Okey. Ben onları da kullanmıyorum. Bir tek kreatin kullanıyorum. Onu da ara sıra unutuyorum yani.
Ya tozlar da işte ihtiyacına göre aslında. Yani mesela bugün protein ben çok beslenemedim. Bugün işlerim vardı. Protein açığım var diye uyumadan bir protein tozu içeceğim işte. Yeni aklıma geldi. Yeni geldim. Tamamen ihtiyaca göre aldığım şeyler yani.
Hı. Evet. Sen hiç her ilişkinin e, bir gün bitmeyeceğini, biteceğinin tersine düşündün mü mesela? Bir ilişki e, sonsuza kadar sürecek.
Ya benim de evet
E, bir ömür boyu mutlu yaşayacağız. O aşk e, yalanına inandığın oldu mu senin?
oldu, evet maalesef. Oldu.
Peki buradan nasıl kurtuldun?
Ya şöyle bitince anlıyorsun aslında <laughs> bir devam etmeyeceğini de.
Evet.
Biraz o şeyin içinden çıktığın zaman anlıyorsun. Ama yani bilmiyorum. Hani mezara kadar gitsin ister bence her, en azından kadınlar için diyemem belki ama her erkek.
Evet.
Ne olursa olsun yanında olacağı bir kadın. Hani şey diyor ya, e, adını unuttum şimdi neyse. İşte cehenneme gitsem eşim de benimle beraber gelir diyordu bir mafya babası.
Evet.
<laughs> Ha, Sedat Peker ya.
Allah Allah.
Aynen.
Öyle, öyle miymiş ya gerçekten?
Ha, öyle diyordu işte, cehenneme gitsem benimle gelir diyordu eşi için.
<laughs> Bir tane video viral olmuştu. Ee, bir, e, Türkiye'de bir adam sokaktan geçen kadınlara sorduruyordu. Azrail gelse e, senin canını mı alsam eşinin canını mı alsam dese kimin canını alsam derdin. Her bütün kadınlar ve hepsi kocamın alsın.
Hepsi evet kadınlar erkek.
Kocamın canını alsın, benim canımı niye alıyor? <laughs> Adamlar da hiç tereddüt etmeden şey diyor.
Evet.
Benim canımı alsın. Benim canımı alsın.
Bizde içgüdüsel bir şey ya. Tanımadığımız kadınların bile hayatını kurtarma şey var ya.
Evet. Hatta böyle vakalar var sanırım. Bir tane vaka duymuştum. Amerika'da mı ne bir yerde bir adam e, hiç tanımadığı bir kadını öldürmek üzere olan bir adam dururken kurşunların önüne atlıyor.
Aynen biliyorum.
Ka- Kadını dur, koru- koruyabilmek için, yaşatabilmek için.
Evet.
Böyle şeyler var yani. Ama ben bir kadının aynısını yaptığıyla hiç karşılaşmadım. Sen karşılaştın mı böyle bir vakayla?
Hiç ya kocasını kurtaran bile görmedim ben.
Evet.
Çocuklarını falan kurtarır da.
Evet. Evet, çok ilginç. Bugün her ilişki bir gün biter düşüncesine biraz daha um, optimist bir şekilde yaklaşmak istiyorum aslında.
Ben yeni
Yani bu kelime çok pesimist bir şeymiş gibi geliyor. Ama bence zannedildiğinden daha güzel bir şey. Ve aslında ilişkileri daha anlamlı kılan ve daha mutlu ve daha güzel ve daha sağlıklı ilişkiler yaşamınızı sağlayan bir düşünce bu. Bu gerçeği kabul etmeniz. Ben e, ilişkilerini hiç bitmeyecekmiş gibi yaşayan insanların sağlıklı ilişkiler kurabildiğini düşünmüyorum. Çünkü insan olduğumuz gerçeğini unutuyorlar. Hiç bitmeyecekmiş gibi yaşadıkları için de kendi benliklerinden tamamen uzaklaşıyorlar. Ve o ilişkide simbiyotik bir canlıya dönüşüyorlar. Sonra da acımasız gerçek kendilerine vurdukları zaman sanki vücutlarından bir parça kesilmiş gibi hissediyorlar. Yani hani kolun bacağın kesilse nasıl acır? Bir insana aşırı derecede bağlanmış başka birisi hak etmediği derecede. Bak, bağlılık iyidir ama belli başlı bir yerden sonra o bağlılık seviyesi vardır. Kimse kimseye o kadar bağlanmamalıdır. O seviye aşıldıktan sonra o kişi sanki eli kolu bacağı kesilmiş gibi hissediyor. Ve bu insanlar aslında gerçekten asla sağlıklı ilişkiler kuramıyorlar. Bunun sebebi bence bu kişilerin her ilişkinin bir gün biteceği gerçeğini kabul etmek istememeleri. Bu gerçeği kabul edemedikleri için, aynen öyle, bu gerçekleri kabul edemedikleri için sağlıklı ilişkiler kuramıyorlar.
fazla idealist yaklaşıyor çoğu insan.
Tro, Truva filmini izledin mi? Troy.
Yok izlemedim. Ama duydum.
İzleyeniniz var mı arkadaşlar? Kaç kişiyiz şu an? Dört kişi daha gelmiş. İzlemediyseniz izleyin. Çok güzel bir filmdir. Orada e, Aşil kralın kuzenini mi, e, kızını mı bir şeyini kaçırıyor. Orada aralarında bir tartışma muhabbet dönüyor. İşte Aşil şey diyor. Kız bu arada e, bakire bir rahibe. Tanrılarına falan inanıyor. İşte kız orada, e, Aşil orada kızı şey diyor. Tanrılar bizi kıskanıyorlar çünkü biz ölümlüyüz. Yaşadığımız her an bitecek. Şu an yaşadığımız an bir daha asla gelmeyecek. Sen şu an olduğun kadar bir daha asla güzel olmayacaksın. Her an bir an her an biteceği için her an aşırı derecede değerli.
Bundan ötürü tanrılar bizi kıskanıyor diye söylüyor. Ben bu alıntıyı dinlediğimde çok mantıklı bulmuştum, çok güzel bulmuştum. Ve bunun ilişkiler için de çok doğru bir şey olduğunu fark ettim. Aslında her ilişkinin bir gün biteceği gerçeğinin farkına varsak, o ilişkide yaşadığımız her an bizim için daha keyifli olacak. Daha tadını çıkaracağız. Çünkü bileceğiz ki o an bir daha hiç gelmeyecek. Ama çoğumuz e, mezara kadar, hatta mezardan sonrasında bile aynı insanla birlikte olmak istediğimiz bir senaryo yaratıyoruz kafamızda.
Evet.
Ona inanmak istiyoruz.
Ama o senaryo da güzel geliyor.
Eyüp. Evet, güzel geliyor.
Ya çok doğru abi. Ya İznin varsa konuşacağım.
Konuşabilirsin kardeşim.
Bu sadece ilişkilerde de geçerli değil benim gördüğüm kadarıyla abi. Mesela işte atıyorum arkadaşlarla bir konsere veya işte güzel beraber yaşadığımız bir anıya denk geldik diyelim. Ee, biz beraberken ben mesela her zaman eskiden elime telefonu alırdım. Telefonla kayıt yapardım hani her zaman anı olarak kalsın diye. Ama bu daha demin bahsettiğin anı yaşandığı an güzeldir. Bir daha geri gelmeyeceği için güzeldir meselesini anladıktan sonra hani öğrenip anladıktan sonra artık elime telefonu almam bu.
Video çekmeyi bıraktın değil mi? <laughs>
Aynen öyle. Andan yaşamaya başladım abi.
Evet, seni çok iyi anlıyorum. Aynı şeyi ben de, aynı farkındalığı ben de yaşadım. Üniversitenin ilk yıllarında habire böyle kız tavlama çabasındayım. Kızlara kendimi kanıtlayacağım işte. Instagram'dan birileri bana mesaj atsın diye. Her boku paylaşıyorum. Yediğim yemekten tut, <laughs> bulunduğum yere kadar sürekli yaşadığım her şeyi paylaşma içerisindeyim. Sonra dedim sikerim ya, bununla mı uğraşacağım? <laughs> Sonra gerçekten hayatı yaşamaya başladım.
Aynen öyle ya.
Evet. Yani ilişkiler söz konusu olduğun, olduğunda da her ilişkinin bir gün biteceği fikri birçok insana böyle cehennemden gelen şeytanvari bir fikirmiş gibi geliyor. Hani yani çok kötü bir şeymiş gibi geliyor kulağa. Ama aslına bakarsan her ilişki bir gün gerçekten bitiyor. Yani mantıklı, rasyonel bir şekilde düşündüğünde bazı ilişkiler e, ilk geceden bitiyor. Bazı ilişkiler birkaç haftada bitiyor. Bazı ilişkiler hiç başlamadan bitiyor. Bazı ilişkiler birkaç ayda bitiyor. Bazı ilişkiler birkaç yılda bitiyor. Bazı ilişkiler yirmi yıl, otuz yıl sonra bitiyor. Bazı ilişkiler biri diğerini kaybettiğinde ölüyor. Ya koca erken ölüyor mesela. Ya e, karısı erkek erken ölüyor. Yani mutlaka bitiyor. Bir sonu var. Bütün ilişkilerin bir sonu var. Çünkü hayatın bir sonu var. Öleceğiz. Ve aslında bu düşüncede özgürleştirici bazı şeyler var.
Gerçekten her ilişkinin bir gün biteceğini fark ettiğiniz zaman bir insana karşı Matrix'in sizin duymanızı sağlamaya çalıştığı o sağlıksız saplantıyı duymayı bırakıyorsunuz bu farkındalıkla. Çünkü hayatınızda bir insan var ama o insan her zaman hayatınızda olmayabilir. Bak mesela benim şu an karım var. Evliyiz, çok güzel bir ilişkimiz var. Ama onunla ilişkimizin ne zaman biteceğini, ne zaman bitmeyeceğini bilmiyorum. Bu farkındalıkla yaşıyorum evliliğimi. Belki birkaç yıl sonra ayrılacağız. Belki yirmi yıl, otuz yıl beraber birlikte olacağız. Ben öleceğim ya da o ölecek. Ya da başka şeyler olacak. Bir sürü o potansiyel var. Ve ben bu potansiyellerin farkında olarak evliliğimi yaşadığım zaman yaşadığım ilişkiden daha fazla keyif aldığımı fark ettim. Ve bu farkındalığı beni dinleyen bütün arkadaşlarımın da yaşamasını istiyorum. Kendinize sorun. Şu an nasıl bir ilişkinizin olduğunu bilmiyorum. Evli misiniz, bekar mısınız? Bilmiyorum. Ama bu farkındalığı fark ettiğiniz zaman daha güzel ilişkiler yaşadığınızı fark edeceksiniz. Kafanız daha rahat olacak. Bugün bu bölümü dinleyen herkesin kendisine bu konuda meydan okumasını istiyorum. Birlikte olduğunuz kadınla birlikte olmayabileceğiniz ilişkinizin bitebileceği bir senaryoyu hayal edin. Ve bu senaryoyu hayal ettikten sonra göreceksiniz ki hayat o kadar da kötü değil. Bu senaryo o kadar kötü değil. İnsanların bu her ilişkinin sonsuza kadar süreceği senaryosuna inanmak istemelerinin bu konuda çok saplantı olmalarının sebebi bu e, ilişki bittikten sonra eğer biterse bitme fikrinle bile birlikte oldukları kişiye nefret beslemeye başlıyorlar. Bu nefret sebebiyle bunu hayal edemiyorlar. Bunu fark ediyorum. Bunu da şundan fark ettim. İnsanlar ayrıldıktan sonra birbirleriyle nefret etmeye başlıyorlar. Aralarında geçen yılların hiçbir değeri kalmıyor. Daha konuşabilirsin.
Peki e, yani bu düşünce biraz böyle kapıya yakın oturmak gibi bir şey olmaz mı? Yani bir şey kendini kaptırıp da o dolu heyecanı yaşamaktansa hani daha temkinli yaklaşmak, kapıya yakın durmak, her an bitebilir ben temkinli olayım şeklinde.
E şimdi e, söylediklerimin buraya yakın gibi duyulduğunu biliyorum ama aslında senin söylediğinin biraz ortasında bir şey söylüyorum.
Konuşabildin mi?
Direkt kapıda olmak, çıkıp gitmeye, yani kaçmaya hazır böyle hevesli olmak gibi bir durumdan bahsetmiyorum. Ama Erkek Adam sitesinde bir yazı okumuştum. E, aşkta kendimi kaybederek sevemeyecek miyim diye.
Çikolatalı pasta.
Evet, çikolatalı pasta muhabbeti. Aynen öyle. Her gün çikolatalı pasta yiyemeyecek miyim? Her gün e, alkol içemeyecek miyim? O an kafan güzelken e, her şey çıtırında tabii, her şey yolunda tabii, hiçbir sıkıntı yok. Ama sabah kalktığında o baş ağrısını hissettiğin zaman İşte o zaman <laughs> sürekli içmenin, sürekli çikolatalı pasta yemenin o kadar da iyi bir fikir olduğunu anlamıyorsun.
Evet.
Sanırım burada aşkta ölçülülük bunun önemini vurgulamaya çalışıyor. Kendinize bir kadını sevmek için izin verin ama bir kadını tamamen hayatınızın anlamı haline getirmeyin. Çoğu erkek uç noktalarda yaşıyorlar. Ya bir kadını tamamen hayatlarının anlamı haline getirmişler ya da bir kadını sevebilmek için kendilerine izin vermiyorlar. İkisi de kötü. Biri diğerinden daha iyi gibi görünüyor olabilir ama aslında ikisi de kötü. Önemli olan hem bir ilişkinin bitebileceği fikriyle barışarak yaşamak hem de o ilişkinin tadını çıkarmak. Buyur Taha.
Aynen. Ben zaten merkeze koyduğun zaman kadını çok da tehlikeli bir hal oluyor zaten o ilişki gittikçe. Kaybetmen kesinleşiyor yani kadını kaybetmen. Hayatın merkezindeyse. E sonra büyük bir kayba uğruyorsun.
Evet.
Ölmüş gibi. En, en sevdiğin insan ölmüş gibi oluyorsun yani.
Evet. Aynen öyle.
Ben
Halbuki ayrılıkların hayatın doğal bir süreci olduğunu kabul etsek böyle olmayacak.
evet ben ilişkilere biraz şey yaklaşıyorum. Hani böyle şey anlaşılabiliyor dediğim gibi işte kapıya yakın oturmak şeklinde anlaşılabiliyor bir söz ama ben de her an her gün bitebilecek bir şey ama bitmeyecekmiş gibi yaşıyorum. Yani onun farkındayım ama bitmeyecekmiş gibi e, keyif almaya bakıyorum. Hani o ne bileyim kız arkadaşım varsa hani bir gün onunla evlenecekmişim gibi. Tabii kontrollü bir şekilde.
Bitmeyecekmiş gibi davranmana gerek yok bence keyif alabilmek için. Bir gün bitebileceği ihtimali üzerine düşünerek de bir ilişkiden çok keyif alabilirsin. Ve gerçekten bitmezse o zaman gerçekten bitmezse o zaman şaşırmış olursun.
Ya karşım ya gerçekten sevgi ilişkisi varsa
Sürpriz olur yani. <laughs> Aa ben biter diye düşünüyordum. Evlenmişiz. Çok da güzel bir ilişkim var olur. <laughs> Bu şekilde şaşırıp mutlu olmak e, hani hayal kırıklığına uğrayıp üzülmekten daha iyi.
Oy.
Evet.
Yani evet. Ama böyle bir gerçek bir sevgi ilişkisi varsa hani ve aşık oldum diyebileceğin kadar hani birini seviyorsan hani onunla böyle hayatı paylaşmak istiyorsun ileride. Biraz da olsa hani idealist yaklaşıyorsun. İster
Taha e, aşık olmanın gerçek olmadığını ve saplantılı bir hastalık olduğunu anladığın zaman kadınları gerçekten sevmeye başlayabileceksin. Sevgi ve aşk farklı şeyler.
Onu ben de biliyorum. Yani ben de zaten aşkın hormonal bir şey olduğunu farkındayım.
Aşık olmaya odaklandığın zaman sev... Evet. Ama bu kelimeler tehlikeli kelimeler ve uyarılması gereken kelimeler. Çünkü aşık olmaya odaklanan erkeklerin ve kadınların ben sevebildiğini görmedim. Farklı şeyler.
Evet.
Genellikle e, aşkı hayatının merkezine almış, aşka olduğundan çok daha fazla önem veren insanlar çok daha dürtüsel kişiler oluyor.
Götü başı kaybediyorlar sonra zaten de.
Evet. Başka söz almak isteyen var mı arkadaşlar?
Yok sanırım. Buyur Taha, bir şey mi söyleyeceksin?
Yok bir şey söyleme.
Ha, el kaldırıyorsun da.
Öyle mi gözüküyor?
Konuşacaksın. Aynen öyle gözüküyor. Konuşacaksın gibi düşünüyorum.
Nasıl indir?
Samuan hocam hoş geldin. Nasılsın? Şeref verdin. <laughs> Konuşabiliyor olman lazım. Bize bir selam çak. Evet arkadaşlar, kısacası bu küçük kısa space'in konusu bu. Her ilişki bir gün biter ve bu zannettiğiniz kadar kötü bir şey değildir. Aslında iyi bir şeydir. Çünkü her ilişkinin bir gün biteceği fikrine barışmış, bu fikire barışmış insanlar daha sağlıklı ilişkiler yaşarlar. İlişkilerini bitmeyecekmiş gibi yaşayan ve bitmeyeceğine inanmak isteyen insanlarsa tıpkı bir gece bara girip sarhoş olmak gibi. Sarhoş olma esnasında her şey güzeldir. Çok güzel bir deneyim yaşarlar. Fakat birden o akşamdan kalmalık dönemi gelir. Kusmalarla, baş ağrılarıyla geçen bir sürece girerler. Halbuki doğru düzgün içmeyi bilen, ağzıyla içmeyi bilen insan içeceği kadar içer, tadında içer. İçmemesi gereken yere geldiği zaman içmeyi bırakır. O insan çok daha keyifli bir içicidir. İçmekten çok daha keyif alır. Sınırını biliyordur çünkü. İlişkiler de aslında biraz bunun gibi. Yani aşk şerbetinden dozunda içmemiz lazım. Onu alıp böyle kafamızdan aşağıya diktiğimiz zaman o zaman sarhoş oluyoruz. Başlangıçta çok güzel oluyor, çok keyifli oluyor. Ama sonra baş ağrısıyla ve kusmayla geçen bir sürece giriyoruz. Sağlıklı ilişkiler kuramıyoruz. Her ilişkinin bir gün biteceğine inandığınız zaman bir kadınla birlikte oluyorsunuz. Güzel de bir birlikteliğiniz oluyor. Ama aklınızda bir yerde düşünüyorsunuz ki, ulan belki bu ilişki bitecek. Bu ilişki biterse başka bir kadınla tanışacağım. Belki de o kadınla daha iyi bir ilişkim olacak. Belki de Çin'e gideceğim. Çin'de Çinli bir kadınla tanışacağım. Orada <laughs> Çince öğreneceğim. Turist e, rehber olacağım. Belki de Japonya'ya gideceğim. Bir e, ne bileyim samuray descendant olan bir adamdan ders alacağım. <laughs> Ne bileyim ya da askere yazılacağım. Paraşütten atlamayı öğreneceğim. Bir süre öyle e, dağda terörist avlayacağım falan. Hayatın sonsuz olasılıkları var.
Yani ben mesela şu an burada olmayı yaptığım seçimlere mecburum. Ve bir seçime evet dediğiniz zaman hayatınızdaki diğer bütün seçim olasılıklarına hayır diyorsunuz. Ben mesela şu an evet dediğim kararlara evet demeseydim belki de bambaşka bir yerde olabilirdim. Bulunacağım yer belki şu an bulunduğum yerden daha iyi olurdu, belki daha kötü olurdu. Ama şu an bulunduğum yer hayatımın tek possibility'si değil. Ve şu an bulunduğum kadere sıkışıp kalmış değilim. Evet, söz almak isteyenler var mı arkadaşlar? Yoksa yavaştan kaçacağım.
Afiyet olsun şimdi.
Aynen. Güzel bir yemek yapılıyor şu an. Bugün e, Brezilya'da Sevgililer Günü. Dia dos Namorados. <laughs>
<laughs> Sen e, hala Brez-
O yüzden ha,
hala Brezilya'dasın değil mi abi?
aynen. Hala Brezilya'dayım.
Dönmeyi düş dönmeyi düşünüyor musun?
Yani Türkiye'ye dönmek değil de başka ülkelere gitmek gibi planlarım var. İngilizce konuşulan bir ülkeye.
Hangi şehirdesin?
Hayırlısı olsun.
Efendim?
Hangi şehirdesin?
Şu an e, Brezilya'nın Tocantins eyaletinin başkenti olan Palmas'ta yaşıyorum.
Denize kıyısı var mı bilmiyorum. Bakayım.
Yok. Kıtanın tam ortasında Allah'ın unuttuğu bir yerde. Denize.
Belki gelirim dedim de ben <laughs> gemi kaptanıyım.
Yok. Hiç turistik olan bir yer değil.
Gemi kaptanı. Yok ya ben gemi kaptanıyım o yüzden.
Ee, Aa, süper.
Gemiyle gelmeyi düşünüyorum.
Süper abi.
Öyle. Belki başka zaman başka yer.
Bir ara e, bir ara online İngilizce öğretmenliğine soyunmuştum. Brezilyalı bir kızla tanışmıştım. O kız Türkiye'de gemici olarak çalışan bir adamla manita olmuş. Takılmışlar birkaç ay sonra çocuk postalamış bunu. Onu anlatıyordu bana. <laughs>
Bizim meslek biraz öyle ya.
Evet.
Senin eşin oralı mı? Yani sorması ayıptır.
Aynen burada.
Nasıl tanıştınız?
Vallahi çok uzun hikaye ya. O da başka bir space'in konusu olsun.
Tamam öyle olsun.
Bir sorunuz var mı arkadaşlar bana? Hazır buradayken.
Ya abi belki hatırlarsın benim bundan önceki hesabım Cemal Seffah diye bir hesaptı. Oradan özelden e, kendi hayatım hakkında böyle uzun uzadıya bir meslek konusunda ve para konusunda bir soru soracaktım ama o öyle kaldı, mesaj gönderemedim sana diye kutusundan. Ben tekrar deneyeyim mi göndermeyi sana abi?
Şimdi sor.
Hızlıca cevaplayayım.
Ya aynen, uzun uzadıya yazmıştım ama kısacası sormak gerekirse e, on sekiz yaşındayım. Ben e, liseyi okumadım, açıktan bitirdim. Bir yandan çalıştım ailemin borçları şey yüzünden.
Hı.
Onları ödedim. Onlar bitmeye yakın. Ben şu konuda gelecek hakkında çok kaygılıyım. Hangi konuda ustalaşacağımı bilmiyorum. Ya da ustalaşmam gerekiyor mu onu da bilmiyorum. Ya e, gelecekte elde etmem gereken meslek, hani para konusu, meslek konusu, ustalık konusu, bunlar Red Pill kanallarında çok konuşulmuyor. Yani erkek adamı dinliyorum. İşte Doktor Red Pill olsun, sen olasın, Centilmenlik Kulübü ya da işte birkaç kişi daha senden gördüm.
E, Cem Hoca bu konuyla ilgili çok güzel bir bölüm yaptı. Üniversiteye gitmek gerekli midir diye. Meslek seçimiyle ilgili konuşmuştu sanırım. Geçenlerde yaptı. O bölümü izlemeni tavsiye ederim. Cem Hoca e, çok zeki bir adam.
Cem Hoca
Çok tuttuğunu koparan bir adam. Yani güzel içerikler üretiyor. Sana bir şeyler katacak.
YouTube kanal, kanal ismi nedir abi YouTube'un?
Çatısızlar T V.
Ha, Cem, Cem Hoca'yı takip ediyorum ya.
Hı hı.
Tamamdır. Yani YouTube'da videosu varsa izleyeyim.
Şimdi soruna, evet, soruna gelecek olursak ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Sana şunu söyleyeyim dostum. Bir şey yapmayı seçmeden önce kendine sorman gereken iki soru var. Bir, yapacağım şey para getirebilir mi? En önemlisi bu. Gelecek vadeden bir meslek mi? En önemlisi bu. Bak ben üniversitede müzik öğretmenliğini seçtim. Yani keşke o zamana dönseydim, o müzik öğretmenliği yazan kendimi görüp şöyle bir tane ağzıma tokat çaksaydım. Öyle söyleyeyim. <laughs> Yani tutkularımı takip ettim.
Hı.
Sevdiğim şeyi yapmak istediğimi düşündüm. Sevdiğim şeye gidersem başarılı olacağımı düşündüm. Müzik öğretmenliğini yazdım. Gittim okudum. Sonra baktım müziği o kadar sevmiyormuşum. Zaten müzik öğretmenliği o kadar da e, gelecek vadeden bir bölüm değil. Yani pişman oldum. Keşke başka bir şey yazsaydım.
Ya ben üniversite okumayı da düşünmüyorum abi.
İkinci, ikinci şey, e, evet bunu söyleyecektim. Bu çok iyi. Eğer böyleysen, yani ben e, şu aklımla geçmişe dönecek olsaydım direkt bir zanaat, bir skill öğrenirdim. Yani e, hemen bir şey öğrenirdim ve onda en iyisi olmaya çalışırdım ve o öğrendiğim şeyi sosyal medyada pazarlamaya başlardım.
Evet.
Mesela bir tane adam var, görüyorum. Adam oduncu, tek yaptığı şey ormana gidip e, böyle kaslı da bir vücudu var. Odun keserken e, videolarını çekiyor.
Evet, evet.
Biliyor musun o adamı? Bradley mi neydi adı?
Askılı giyiyor. Askılı, evet askılı giyiyor hatta.
Evet, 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 evet. <laughs> Adam çok başarılı amına koyayım ya. Müthiş yani. Odun parçalamayı bu kadar hevesleneceğimi düşünmezdim. Yani ne yaparsan yap böyle bir adam ol mesela.
Şey var abi.
Hı.
New York'ta kuyumculuk yapan bir adam var. Kendi kuyumcu dükkanı var. Dışarıya çıkıp insanlara soru sor- soruyor. İşte gümüş falan veriyor böyle. Görmüşsündür, denk gelmiştir bence.
Hı hı.
Ee, benim karşıma aslında öyle bir fırsat çıktı. Altın işletmeciliğin e, tanıdık biri çıktı. Altın işletmeciliğinden bir işe girebilirdim. Hani kendimi orada yetiştirebilirdim.
Süper abi.
Gelecekte usta olabilirdim. Ama abi e, abi askeri hani askerinin de altı veriyorlar.
İstemedim.
Ya şey olarak çırak olarak tabii ki hani e, uzun gelecekte başarıya ulaşmak için kısa gelecekte fedakarlıklar yapman gerekir. Kesinlikle. Ama yani şöyle bir baktığımda benim asıl e, planım şey üzerindeydi. Yatırımla ilgileniyorum kripto sektöründe. Kriptoda şöyle bir bin beş yüz iki bin dolarlık çok ufak bir yatırımım var.
Hı hı.
Hani yatırım bile sayılmaz belki sizlere nazaran. Ama e, kuryelik düşünüp her ay kenara elli bin altmış bin lira atıp yani bin beş yüz dolar atıp yatırımımı iyice geliştirip bir yıl iki yıl sonunda yatırımımı geliştirdikten sonra kendi başıma bir startup kurma fikrinde ilerliyordum. Ama şunun arasında çok kaldım. Yani startup'ı neyden kuracağım? Çünkü elimde bir zanaat yok, öğrendiğim bir şey yok, e, herhangi bir tecrübem yok.
Dostum seni e, seni kısaca durduracağım.
Hani sıfırdan.
Ee, yavaştan kaçmam lazım çünkü. Şunu söyleyeyim sadece.
Tamam.
Sözünü kestim. Köstüm ne ya? Sözünü kestim, kusura bakma. Ee, şunu bak, şunu söyleyeyim sana.
Estağfurullah.
Ne seçtiğinin çok bir önemi yok. Önemli olan şey, evet, yemeğimiz soğuyormuş. Ne ne seçtiğinin çok bir önemi yok. Sadece seçtiğin şeyin gelecek vaat ettiğinden emin ol ve e, o işte iyi olmaya çalış, o kadar. Bir şeyi seç, seçtikten sonra o şeyle devam et. İş iyi mi, önemli mi, olur mu, olmaz mı, buraları çok sorgulama. Bir yerden sonra at gözlüklerini takıp koşturman lazım. Her şey zor olacak. Hiçbir yerde eline böyle beleşten altın tepside şey getirmeyecekler. Bir şey seç. Seçtiğin şeyin gelecek vaat ettiğinden emin ol ve o şeyi en iyisi yap, yapanların en iyisi olduğuna emin ol. Mutlaka başarıya ulaşırsın kardeşim. Evet arkadaşlar, ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bir, daha da space yaparım ileride. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Çok teşekkürler abi. Allah'a emanet, afiyet olsun.